Merhaba millet, nasılsınız? Ben gayet iyiyim. Teşekkürler. Arkadaşlar iyi gidiyor. Keyifli gidiyor. Umarım sizin için de öyle gidiyordur. Bugün mevzuya ben hemen müsaadenizle girmek istiyorum. Şimdi başlığı zaten gördüğünüz gelir etkisi ve ikame etkisi. Peki hocam bu başlık bize nerede yarayacak? Niçin anlatıyorsunuz? Nasıl kullanacağız? Arkadaşlar ilerleyen derslerde talep konusunu anlatırken talep kanunundan bahsedeceğim. Ve diyeceğim ki bir malın fiyatı düşerse talep edilen miktar artar, bilindiği üzere. Sokakta Fatma teyzem de bunu biliyor. Fiyat düştükçe talep edilen miktar artar. Ya da aç parantez talep eğrisi negatif eğimlidir. Bu ikisi, iki kavram aynı şey. Bir malın fiyatı ile talep edilen miktar arasında ters yönlü ilişki vardır. Aç parantez talep eğrisi negatif eğimlidir. Buraya kadar tamam. Bunu Deli Sinan bile biliyor. Köyün delisi de biliyor. Tamam. Ama bunun nedeni ne? Yani niye fiyat düşünce talep edilen miktar artar? Ya da talep eğrisi niye negatif eğimlidir? Bu iki etkiden kaynaklanıyor. İkame etkisi ve gelir etkisi. Yani X malının fiyatı düştüğünde X malının talep edilen miktarın artması iki etkiden kaynaklanıyor. İkame ve gelir etkisi. Bugün size onu izah etmeye çalışacağım. Müsaade var mı efendim? Müsaade varsa hadi gelin ekranımıza, tahtamıza geçelim. Buyurun efendim. Buyurun. Oldukça bana kalırsa hafif bir ünite. Ha, görseller her zaman dikkat edin. O sağ üstte duran görseller bir şeyleri anlatacak size. Şimdi mevzuya giriyorum. Şimdi hemen kalemimi aldım. Arkadaşlar şimdi bakalım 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 ne varmış. Şimdi bakın. Öncelikle metni gene aynı şeyi söylemeyin. Tamam hocam biliyoruz ne diyeceğini. Metne ben karışmam. Metni biz de okuyacağız. Tamam Allah aşkına hocam konuya gir. Tamam kızmayın hemen. Girdim konuya. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuraya bir dikkat edin. Bakın bir görseli, bir ifadeyi paylaşmak zorundayım. Şöyle bir durum olacak. Gelirim monetary income sabit. Mallardan birinin fiyatı sabit. Tamam. X malının fiyatını Düşürüyorum. Mevcut durum bu. Ve şunu biliyorum. Bunu çok iyi biliyorum arkadaşlar. Şimdi X malının fiyatı düşünce, takip edin beni. Talep kanunu der ki X malının talep edilen miktarı tüketilen miktarı ne yapar? Artar. Bu ileride göreceğimiz talep eğrisinin neden negatif eğimli olduğunu açıklar. Tamam. X malının fiyatı düşünce X malının talep miktarı artar. Şimdi arkadaşlar beni iyi dinle. Ne demiştim? Bu olay, bu sonucun iki nedeni var. Gelir etkisi ve ikame etkisi. Şimdi iyi dinleyin. X malının fiyatı düşünce X malının talep edilen miktarı artıyor ya. Biz buna toplam etki diyoruz. Toplam etki. Bu. Bu toplam etki. Yani genel kanı, genel bilinen şeye biz toplam etki diyoruz. Fiyat düştü, satın alınan miktar arttı. İşte sol üste geçelim hemen. Toplam etki bu. Toplam etki bana neyi anlattı? X malının fiyatı düştü, talep edilen miktar arttı. Ama bu etkiyi ifade eden iki alt başlık var. İkame etkisi bir, gelir etkisi iki. Şimdi önce ikame etkisini anlatıyorum. Lütfen. Yandaki sembolik gösterimi buraya da taşıdım. Y'nin fiyatı sabit. Tamam. X'in fiyatı düştü. Arkadaşlar yani X nispeten ucuzladı. Bu kelimeme dikkat edin. X nispeten ucuzladı. Arkadaşlar bakın. İyi bakın buraya. PX'in fiyatı düştüğü zaman X malı ikamesi olan Y malına göre nispeten daha ucuz hale geldi. Altını çiziyorum. Neyin hocam altını çiziyorsunuz? Tekrar tekrar söylüyorum. Bu iki malın birbirini ikame ettiğini varsayıyorum. İki farklı telefon markası gibi. Birinin fiyatı sabitken X malının fiyatı düşüyor. X Y'ye nazaran nispeten daha ucuz hale geliyor. Yani nispi fiyat ilişkisi tüketici açısından X malı lehine bozuluyor. Bakın Y'nin fiyatı değişmediği halde Y pahalılaşan mal konumuna gelmiş oluyor. Bu durumda tüketici ne yapıyor biliyor musunuz? X nispeten ucuzladığı için X'in tüketimini arttırıyor, Y'nin tüketimini azaltıyor. İşte bu ikame etkisi. Altını çiz sınıfım. Osman sen de çiz.
Mallardan birinin fiyatı düşüyor. Ve bu mal nispi olarak ucuzlamış oluyor. Neye nazaran? Fiyatı değişmeyen mala göre. X malı Y malına nazaran ucuzladı. Tüketici burada tercih yapıyor. Zaten ikame kelimesi de tercihtir. X'in tüketimini arttırıp Y'nin tüketimini azaltıyor. Bu ikame etkisi. Zaten ikamede ne kokar? Negatif kokar. İki şey arasındaki ters ilişki olmak zorundadır. Bitti. Mallardan biri daha ucuz hale geliyor. Nispi olarak ucuzluyor. Ve bu malın tüketimi artarken diğer malın tüketimi azalıyor. Ve sonuç X malın tüketimi arttı. Geçiyorum gelir etkisine. Bakın bu daha değişik. Lütfen iyi dinleyin. Gene X malının fiyatı düştü mü? Düştü. Tamam. Tamam. Dikkat edin, gelir etkisi biraz farklı. Arkadaşlar X malının fiyatı düştü. Y malının fiyatı aynı. Siz takdir edin. Tüketicinin satın alma gücü. Diğer adıyla reel geliri ne yapar? Artar. Bitti. Satın alma gücü artar. SAG. Satın alma gücün arttı. Burada altı çizilmesi gereken bomba kavram bu. Tüketicinin satın alma gücü arttı. Reel geliri arttı. Hayat standartı arttı. Bakın gelir etkisi tüketicide nasıl bir reaksiyon oluşturuyor? Ne oluyor biliyor musunuz? Dikkat edin. Hem fiyatı düşen maldan daha fazla alıyor. Sonra diyor ki ulan diyor benim satın alma gücüm arttı. Ben kendimi artık zengin hissediyorum. Diğerine niye kısayım ki diyor. Diğer malın tüketimini de arttırıyor. Sonuçta gene X malın tüketimi artıyor. Farkı anladınız mı? İkame etkisi ve gelir etkisi her ikisi evet X malının tüketimini arttırıyor. Dikkatli bakın. Ama ikame etkisinde X daha ucuzladığı için X'i arttırıyor, Y'yi azaltıyor. Ama gelir etkisinde X ucuzlayınca Y'nin fiyatı da sabitken adamın satın alma gücü arttı. Zenginleşti. Ve ne yaptı? Hem ucuzlayan maldan hem de fiyatı değişmeyen maldan birlikte daha fazla aldı. Son kez ikame etkisinde ucuzlayan malı arttırıyor. Nispi olarak pahalı kalan malı azaltıyor. Gelir etkisinde satın alma gücü arttığı için her iki malın tüketimini arttırıyor. Arkadaşlar tanımlara bakalım. Gelin kutuya. Bakın ikame etkisinde kritik kelime. Böyle duvarlara yazarım. Kamyon arkası kelime. Nispi fiyat. Nispi fiyat ilişkisi.
Buna dikkat edin. Gelir etkisinde de reel gelir, yani satın alma gücü. Lütfen kulağınıza küpe yapın. Ayağınıza terlik yapın. Boynunuza atkı yapın. Evet biliyorum, son ikisini ben uydurdum. Şu an aklıma geldi. Sakın unutmayın kısaca. Bu kadar. Efendim bitti. Anlaştık mı? Ha, küçücük son kez ikame etkisinde ucuzlayan malı arttır. Nispi olarak pahalı kalan malı azalt. Birini azalt, birini arttır. Bitti. Gelir etkisinde satın alma gücün reel gelirin arttığı için ikisini de arttır. Diyorum. Çok bağırdım ya. Harbi yoruldum. Yoruyorsunuz beni. Bunun karşılığını verin. Çalışın. Parçalayın iktisadı. Sizi seviyorum. Kaçtım ben. Görüşürüz.